Kardeşim sen ne yaptın? Bu benim hayallerimdeki arabadan bile pahalı ya.
Oğlum en mutlu gününde ben senin yüzünü yere baktırır mıyım be kardeşim? Kardeşim benim. Kardeşim. Yengeciğim tebrikler. E hadi be oğlum oynayalım ya. Hadi be. Kim gelmiş be? Hop hop. Şemşer.
Hoş geldiniz.
Dur bir bakayım sana. Senin bir şey canın mı sıkkın, yüzün düşmüş. Bir sorun yok değil mi?
Yok canım, ne olacak? Parti hazırlığı, koşturmaca derken yoruldum sadece.
Yorgunluk sadece. Tabii canım. Sen dedemi ikna edebildin mi?
Ettim, merak etme.
İyi bari.
Bir saniye, bir saniye. Zehra kimi ikna ediyor?
Bak Hale, bak bir sorun varsa ben şimdiden gideyim.
Ya hayır canım, hiçbir sorun çıkmayacak. Tabii sen sorun çıkarmazsan sorun yok. Değil mi?
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk canım.
Eniştemin canı bir şeye mi sıkıldı?
Hiçbir şey yok. Yine sabahtan beri kertenkelenin peşinde.
Ay kertenkele mi?
Bu sefer kesin yakalayacağım onu. Elimden kurtulamayacak. Buraya gelmeseydim yakalamıştım.
Ay Ünsal, kaç senedir aynı şeyleri söylüyorsun ya.
Ay ben anlamadım. Kertenkeleyi yakalayıp da ne yapacaksın?
Tatlım öyle kertenkele değil. Bildiğin insan bu.
İnsan mı?
Öyle bildiğin insan değil. Çok acayip bir hırsız. Çok. Yeri yurdu yok, akrabası yok, tanıdığı yok. Tam izini bulduk. Ama senin doğum günün vardı tabii.
Hayatım biz yolda ne konuştuk? Sen söz vermedin mi bu gece hiç kertenkele bahsi olmayacak diye?
Ya Allah aşkına Zehra, sen şahitsin. Yani kertenkele mevzunu ben mi açtım, o mu açtı?
Kimse açmadı, ben açtım. Hadi buyurun.
İyi ki doğdun bir tanem. Sana ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim canım dedeciğim.
Sen de bana nikahlanarak en büyük hediye vereceksin.
Mutlu yıllar.
Anne, şu Zehra'nın triplerini görüyorsun değil mi?
Zehracığım, sağlık, başarı ve mutluluk hep seninle olsun.
Çağatay'ı etkilemek için nasıl da cool davranıyor. Gıcık.
Canım. Teşekkür ederim.
E tabii havalara girer. Ekrem Bey'in gözü ondan başkasını görmüyor baksana. Ben ölmeden önce evlen diye tutturmuş.
Etrafa ışık saçıyorsun Zehra. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Çağatay.
Yenge Hanım. Bu bir, bu iki, bu da güzel bileğinize üç. Bu da kardeşinden sana hediye. Tebrik ederim. Tekrar mutluluklar.
Kardeşim.
Hadi mutluluklar. Görüşürüz. Buradayım.
Tamam.
Dedeciğim.
Hı.
Ünsal enişteme hoş geldin demeyecek misin?
Buyurun.
Kovmuyorum, yetmiyor mu?
Ya dedeciğim, sen ne iyi ettin de böyle Zehra'ya ısrar ettin doğum gününü kutlasın diye. Ne güzel oldu. Onun kutlayacağı yoktu yoksa.
Yeah. Sen de mutlu görünüyorsun. Hayrola? Boşanmaya mı karar verdin?
Dedeciğim ya.
Ya lütfen Ünsal.
Hayatım görmüyor musun? Adam kafayı takmış bana. Hata bende. Ben niye geliyorum ki buraya?
Gül.
Ya kardeşim ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim arkadaş ya?
Ya Allah Allah, saçma sapan konuşma Şevket. Şimdi bak kardeşim, bu otelin bütün masrafları ödendi, tamam mı? Siz yiyin, için, keyfinize bakın yani.
Ya ben senin var ya, iki cihanda hakkını ödeyemem ben.
Ya. Ya hadi kardeşim, hadi yürü yürü yürü. Yengeciğim, tekrar mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Kardeşim.
Hadi. Hadi hadi keyfinize bakın hadi. Gel gel. Tut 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 gelinliği tut. <laughs>